Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda on bir inçlik tablet için stand yapacağız. Kullanacağımız malzemeler on iki santim çarpı on dört santim ebadında flexi. Şu şekilde ben çizdim, bunu hazırladım. Metal menteşe bunları birleştirmek için. Metrik dört çarpı on cıvata dört adet ve bunları tutturmak için somunlar. Öncelikle çizimimizden biraz bahsedelim arkadaşlar. on dört santime on iki santim ebatlarında dik açıda şu şekilde kesimimizi yapıyoruz. Tabletin oturacağı yer üç santime bir santim ebatında bir konik yapıyoruz. Burası iki santim gelecek arkadaşlar. Şurada bir santimlik bir çıkıntı bırakıyoruz. Bunları birleştiriyoruz daha sonra. Buradan çıkardığımız kalıbı şu şekilde flex-, flexiye aktarıyoruz. Gördüğünüz gibi sağlı sollu yaptığımız zaman on dört santim on iki santimlik bir flexi bize yetiyor. Ben şimdi bunun kesimini yapıp, e, montaj için geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kesim ve montajımızı şu an gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi flexlerimizi kestim. dört çarpı on cıvata ve somun yardımıyla bunları birbirine bağladım menteşeyle. Bu, e, yedi inçten on bir inçe kadar, on inç demiyorum arkadaşlar, bakın on bir inçe kadar olan tabletlerde çok rahat bir şekilde kullanabileceğimiz bir standımız oldu. E şimdi bunu stand olarak, şey, tablet olarak sayarsak şöyle bir koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an yanımda tabletim yok. Şu şekilde istediğimiz şekilde kullanıyoruz. Şöyle dik koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesinlikle devrilmiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar.